Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle böyle pembe renk bir yazmam var. Sade renk. Gerçekten pembenin tonu çok güzel aslında ama kamerada nedense o kadar belli olmuyor. Evet, bu yazmama gerçekten beğeneceğiniz kolay, gösterişli, çıtı pıtı bir model paylaşacağım sevgili takipçilerim. Fakat videoma başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen ilk sizin haberiniz olacaktır. Videomu beğenen, paylaşan, yorum yapan, kanalıma abone olan tüm takipçilerime de sonsuz teşekkür ediyorum ve iyi ki varsınız diyorum. Derken şimdi yazmamızın ip ayarına geçmek istiyorum. Evet, zemin yeşil olaraktan şöyle bir yeşilim var arkadaşlar. Bunu kullanacağım. Pembemizin kendi rengi kullanacağım ana renk olarak arkadaşlar. Bir de böyle bir krem rengi kullanacağım. Bu üç renkle harika bir model ortaya çıkacak. Hemen yeşil ipimle iğneme takıp işime başlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, ben zürafamı bu şekilde çektim, hazırladım. Sizler de çekip hazırlayın. İstemezseniz de çekmeyin. Tamamen size kalmış bir olay. Ben çekmeyi tercih ediyorum. Her zaman dediğim gibi sizin tercihinizdir diyorum ve Bismillahirrahmanirrahim diyerekten modelimizin yapımına başlıyorum. Evet, modelimizin alt zemin yeşili bu şekilde sinek kanadıyla devam ediyor arkadaşlar. Sinek kanadımızı nasıl yapıyorduk? Hemen sizlere de göstermek istiyorum. Zürafamızı bu şekilde yaptık. Zürafamıza geri dönüyoruz. Yani tam ortalı bir şekilde düğümümüzü attık. Hemen buraya orta boyda bir pırpırımızı yaptık. Hemen pırpırımın üzerine tekrardan çıkıyorum ve tam ortalı bir şekilde düğümümü tekrardan attım. Aynı yere tekrardan bir tık genişiyle iniş yapıyoruz. Evet, tekli sinek kanadımız bu şekilde. Hemen yan taraftaki zürafama geçiş yapıyorum. Bu şekilde tekrardan yan taraftaki zürafama geçiş yapıyorum ve iki tane zürafa yapmış oldum. Son yaptığım zürafaya tekrardan geri dönüyorum ve ortalı bir şekilde düğümümü attım. Buraya pırpırımı yapıyorum.
Ve pırpırımın üzerine tekrardan düğümümü atıyorum. Aynı yere bir tık geniş pırpırla iniş yapıyorum. Yani gördüğünüz gibi alt zemin bu şekilde tekli sinek kanatlarıyla sırasıyla ilerliyor. Kolay yapım arkadaşlar. Sadece önemli olan sinek kanatlarını bu şekilde aynı denk tutmaya çalışın. Çektiğiniz ipi ayarlayıp ondan sonra sıkıca çekin ve alt zemini bu şekilde bitirip gelelim. Ben şu an ipim bitene kadar devam edeceğim. Sizler de devam edin. Daha sonra krem rengi ipimi takıp geleceğim iğneme. Evet, şimdi krem rengi ipimi taktım. Sinek kanadımın tepesine ipimi sabitliyorum güzelce. Ve buraya orta boyda tam yedi adet pırpır yapıyorum. Bu şekilde ne çok büyük ne çok küçük olacak. yedi adet pırpırımızı yapalım. İkinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırım. Hemen dördüncü pırpırımı yapıyorum. Pırpırlarımızı aynı boyda yapmaya özen gösterelim. Çünkü düzgün bir iş çıkartmak istiyorsak boy ayarına dikkat edelim. yedi adet pırpırımızı da bu şekilde iki, dört, altı son pırpırımı yapıyorum. Ve yedinci pırpırımı da bu şekilde yaptım. Şöyle arkadaşlar çek, böyle elimizle de çekiştirirsek tam ortalı bir şekilde duracaktır. Hemen son yaptığımız pırpırımızın üzerine düğüm atıyoruz. Ve bir önceki yaptığımız pırpıra ipimizi atıyoruz. Arada aynı zürafa boşluğu kalacak şekilde atalım arkadaşlar.
Bir önceki pırpırımızın üzerine de geçiş yapıyoruz. Bu şekilde bütün pırpırlarımızın, yapmış olduğumuz pırpırlarımızın üzerine geçişimizi yapıyoruz. Evet. Son pırpırımızın üzerine de geçişimizi yapıyoruz ve burada artık ipimizi kopartacağız. Krem rengi ipimizin işi burada bitmiş oluyor. Hemen şu dibindeki başlama ipini de temizlemek istiyorum. Dibinden kesiyorum. İsterseniz de yakabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Evet, şimdi pembe rengimi takıp geliyorum. Evet, pembe ipimi iğneme taktım sevgili takipçilerim. Şimdi bu şekilde baştaki zürafamıza ipimizi sabitleyelim. Bu şekilde kenarından iki düğüm attım ve güzelce sabitledim. Şimdi buraya küçük bir pırpır yapıyoruz. Zürafa, aynı zürafamızın içerisine yapıyoruz arkadaşlar. Küçük bir pırpırımı yaptım. Hemen pırpırın üzerine düğümümüzü atıyoruz. Ortalı bir şekilde hemen bir tık büyüğüyle aynı yere iniş yapıyoruz. Evet. Şimdi hemen yan tarafındaki zürafamıza geçiş yapıyoruz. Buraya da aynı şekilde küçük pırpırımızı yapıyoruz. Hemen pırpırımın üzerine çıkıyorum. Aynı yere bir tık büyük pırpırla iniş yapıyorum. Şöyle öncekine bakın, ayarlamasını o şekilde yapın sevgili bayanlar. Hemen yanındaki pırpırıma, pardon zürafama geçiyorum.
Küçük züra şey pırpırımı yapıyorum. Karıştırır oldum arkadaşlar. Pırpıra zürafa, zürafaya pırpır. Hemen pırpırımızın üzerine düğümümüzü atıyorum. Ve bir tık genişiyle iniş yapıyorum. Bu şekilde bütün yaptığımız zürafalarımızın üzerine sırayla bu işlemi yapacağız. Modelimiz gerçekten kolay, gösterişli. Hani bunu sarı yazmaya da yapabilirsiniz. Güneş gibi, çiçek gibi, papatya gibi durur arkadaşlar. Siyah yazmaya yapabilirsiniz istediğiniz renklerle. Çok yakışan bir model olur. Hani kolay, çabuk bitmesi gereken bir yazmaya yapabilirsiniz. Hem gösterişli hem de güzel duracak olan bir model. Sizlere fikir olsun diye de bu şekilde paylaşmak istedim. Evet, bu şekilde bütün pırpırlarımızın üzerine eşit bir şekilde gördüğünüz gibi yapıp bitireceğiz. Son yaprağım benim de. Son yaprağımıza da aynı şekilde yapıyoruz. Ve burada artık ipimizi keseceğim. Evet. Çiçeğimiz bitti arkadaşlar. Gerçekten çok güzel duran, gösterişli bir çiçek oldu. Şöyle gösterebilirim. Sizler de kolaylıkla yapabilirsiniz. Şimdi ben birkaç tane renklerinden atıp geliyorum arkadaşlar. Yani çoğaltmış şeklinde göstermek istiyorum sizlere. Daha sonra videomuzu bitireceğiz inşallah. Evet, modelimi ben bu şekilde ilerlettim sevgili takipçilerim. Gördüğünüz gibi çok hoş duran, çok güzel bir model. Hem yapımı kolay hem de gösterişli, ben buradayım diyen bir model oldu. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Bugünlük de size bu modelimi paylaşmak istedim. Evet, beni buraya kadar izleyip dinleyen, videomu beğenen, kanalıma abone olan, destek olan tüm takipçilerime sonsuz teşekkür ediyorum. Ve iyi ki varsınız diyorum.
Yeni modellerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.